Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Suudi Arabistan'la yapay zeka konusunda işbirliğini hedeflediklerini bildirdi.
Suudi Arabistan'la özellikle yapay zeka alanında çok kapsamlı bir işbirliğine gitmeyi hedefliyoruz. Bu konuda ekiplerimizi görevlendirdik ve karşılıklı çalışmaları hızlandırma kararı aldık. Yine özellikle E-Devlet alanında da Suudi Arabistan'ın kamu dijital altyapısıyla Türkiye'nin E-Devleti arasındaki entegrasyonu kuvvetlendireceğiz. Bunu inşallah başardığımızda başta hac ve umre ziyareti vesilesiyle Suudi Arabistan'a gidecek olan vatandaşlarımız olmak üzere karşılıklı olarak her iki ülkenin vatandaşlarının yararlanabileceği dijital hizmetler sunmuş olacağız.
Hindistan'da Bangalore kentinde düzenlenen G20 Dijital Ekonomi Bakanları toplantısında dijital kamu altyapısı, dijital ekonomide güvenlik ve dijital beceriler başlıklı oturumlara katılan Bakan Kacır, Türkiye'nin kamu dijital altyapısı alanında pek çok ülkeden daha ileri bir konumda olduğunu söyledi.
G20 Dijital Ekonomi Bakanları toplantılarına Hindistan Bengaluru şehrinde katıldık. 2 gün boyunca hem G20 toplantılarına iştirak ettik hem de G20 toplantılarına katılan ülke temsilcileriyle ikili görüşmeler gerçekleştirdik. G20 Dijital Ekonomi Bakanları toplantısının 3 ana gündemi vardı. Kamu dijital altyapısı, dijital ekonomide güvenlik ve dijital beceriler. G20 toplantıları hem bu alanlarda küresel düzeyde geliştirilebilecek inisiyatiflerin ortaya konduğu hem de ülkelerin kendi tecrübelerini diğer ülkelerle paylaştığı bir platforma ev sahipliği yapıyor. Biz de Türkiye'mizin bu üç başlıkta geliştirdiği uygulamaları, vatandaşımıza sunduğumuz hizmetleri kapsamlı şekilde diğer ülkelerle paylaştık ve aynı zamanda bu alanlarda atılması gereken küresel adımları da vurgulama imkanına sahip olduk. Kamu dijital altyapısı anlamında Türkiye'miz pek çok ülkeden çok daha ileri bir konumda. Özellikle E-Devlet bu alandaki en başarılı uygulamamız aslında. 990 kamu kurumunun 7000'den fazla hizmetinin 64 milyondan fazla vatandaşımıza sunulduğu bir platform haline geldi E-Devlet. Bu yönüyle bütün ülkelerin dikkatini çeken çok başarılı bir kamu dijital altyapısı aslında.